Arı Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün revani yapıyoruz. Sünger gibi tam kıvamında göz göz olan çok lezzetli bir revani tarifini sizlerle paylaşıyorum. Bakın o kadar yumuşak ve lezzetli ki tam kıvamında çok lezzetli bir revani tarifi. Buyurun tarifimize geçelim. Revani tatlımızın ilk önce şerbetini hazırlıyoruz. Şerbeti ılık olacak. Revanimiz pişene kadar şerbetimiz ılısın. Şimdi 200 milimlik bardak ile 3 su bardağı şekerimizi ilave ediyorum. Üçüncü bardağımızı da ilave ediyoruz. Normalde 3,5 su bardağı su kullanmamız lazım. Ben yarım su bardağını portakal suyu kullanacağım. Orijinal revani tarifinde portakal suyu yoktur ama portakallı çok güzel bir lezzet veriyor. Size mevsimindeyseniz mutlaka yarım su bardağını portakal suyu koyun derim. Taze sıkılmış portakal suyum var. Yarım su bardağında portakal suyu olarak ilave ediyorum. Tercihe bağlı, ilave etmeyebilirsiniz de. 3,5 su bardağı su da ilave edebilirsiniz. Çeyrek limonumuzu da ilave edip ilk önce şeker eriyene kadar karıştıralım. Birkaç kere karıştıralım ki şekeri dibine çöküp yanmasın. Bir 8 dakika kaynatacağız. Daha sonra bir tatlı kaşığı kadar zeytinyağı ilave edeceğiz. Daha güzel kıvam alabilmesi için. 10 dakika kaynatıp altını kapatacağız şerbetimizin. Şerbetimiz 8 dakikadır orta ateşte kaynıyor. Şimdi içerisine bir tatlı kaşığı zeytinyağımızı ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. 2 dakikada zeytinyağımızla beraber kaynatıp şerbetimizi ılımaya bırakacağız. Revanimizin hamurunu yapmaya geçiyoruz. Burada 3 adet yumurtam var. 1 su bardağı 200 milimlik bardak ile şekerim var. Şekerimi de ilave ediyorum. Mikser yardımıyla köpük köpük olana kadar en az 5 dakika çırpalım. Yumurtamız ve şekerimiz kabardı, köpük köpük oldu. Bu aşamada bir su bardağından 2 parmak eksik sıvı yağımızı ilave ediyoruz.
1 su bardağı da sütümüzü ilave ediyoruz. Tekrar mikserimizde çok az karıştırıp katı malzemelerini ilave edeceğiz. Şimdi bu aşamadan sonra mikserimizi bırakıp spatula ile ilerleyeceğiz artık. Revani harcımızın içerisine 1 su bardağı elenmiş unum var. Onu ilave ediyorum. 2 pakette kabartma tozum var. Kabartma tozumu da ilave ediyorum. Kabartma tozumda topaklanma vardı. O yüzden eledim. Bu şekilde 2 paket kabartma tozu ilave ettim. Şimdi spatula yardımıyla harcımızı söndürmeden yukarıdan aşağıya doğru karıştıralım harcımızı. Hiç un kalmasın. Unumuzu ve kabartma tozumuzu da karıştırdık. Dilerseniz tel çırpıcı yardımıyla da çırpabilirsiniz. 1,5 su bardağı irmiğimiz var. İrmiğimizi de ilave ediyorum. Bu revani tarifi benim yıllardır yaptığım orijinal revani tarifidir. İçerisinde limon kabuğu yok. Limon kabuğu isteğe bağlı eklemeyebilirsiniz ama çok daha lezzetli oluyor limon kabuğu eklerseniz. Aynı şekilde irmiğimizi de karıştırıyoruz. Portakal kabuğu rendemizi de ilave edip ben fırınımı 180 derecede alt üst ayarda ısıttım. Kızarana kadar pişireceğiz. Ben semolina irmik kullandım. Semolina irmikle çok daha güzel oluyor revani. Harcımız tamam. Bu kıvama gelince tabanını yağladığımız tepsimize koyuyoruz.
Ben borcamda pişireceğim. Fırınımın ikinci konumunda pişireceğim. Borcamın altı bazen kızarmayabiliyor. Benim fırınımda ikinci konumda pişirdiğim zaman kek veya tatlı revani yaptığım zaman altı çok daha güzel kızarıyor. Tamamını boşaltalım. Fırınımıza, sıcak fırınımıza gönderiyoruz. Revanimizi borcamımıza aldım. Birkaç kere yere vuralım ki hava kabarcıkları çıksın. Şimdi 180 derece ısıtılmış ayarda ikinci konumunda kızarana kadar alt üst ayarda pişiriyoruz. Revanimiz pişti. Şimdi fırından çıkartıyoruz. Benim fırında ortalama 30 dakikada pişti. 25-30 dakika arasında revaniniz pişecektir. Kontrollü bir şekilde fırında pişirin. Kekimizi ben fırın telinin üzerine aldım. Bir 10 dakikadır bekliyor. İlk sıcaklığının çıkması lazım şerbetini verebilmemiz için. Şerbetimiz de soğuğa yakın, ılık olacak. Ilık şerbetimizi şimdi revanimizin üzerine ilave ediyoruz. Tamamen şerbetini çekene kadar bekleyeceğiz daha sonra. Revanimizi çok güzel bir şekilde kızartın. Benim revanim nar gibi kızardı. Çok daha lezzetli oluyor. Benim 30 dakikada pişti. Sizin fırınınızın özelliğine göre değişiklik gösterebilir pişirme süresi. Borcamda pişirdiğimiz için de ikinci konumda pişirdim fırınımızın. Çünkü borcam tepsiler bazen altını pişirmeyebiliyor. Şerbetimizin tamamını ilave edip 2 saat kadar bekletelim. Bir gece önceden yapıp bir gün bekletirseniz revani çok daha lezzetli oluyor. Ben bu şekilde fırın telimin üzerinde alttan da hava alması için. Arkadaşlar ben revanimi 2 saat kadar dinlendirdim ve kestim. Ben 15 dilime kestim. Siz daha büyük ve daha küçük dilimlere de kesebilirsiniz. Şimdi sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum bir dilim.
Arkadaşlar kıvamı da bu şekilde. Altı da çok güzel kızardı. Bir gün bekletirseniz revaniniz çok daha güzel olacaktır. Üzerini süslemek için de ben Hindistan cevizi serpiştiriyorum. Siz dilediğiniz her şeyle süsleyebilirsiniz. Bu tarifim de buraya kadardı. Tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olun, beğeni ve yorum yapın. Bir dahaki tarifte görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.